Merhabalar arkadaşlar, ee, Demon Gaming'den yine merhabalar. Ben Esat. Bugün Enes yok yanımda. Ben de heromice oynuyorum. Canım sıkıldı. İlk başta biraz izleyeceğiz böyle adamları. Heh, başladık. Bismillah. Ortaya geçelim. Bu kız bana vurmaz. Ezme. Hmm. Şey, çok akşam olduğu için Enes'e haber veremedim video çekerken. Uyuyordur şimdi o. İşte ben de bunu oynayacağım. Ee, bir okul açılıyor şimdi. Dersler falan başlayacak. Hiçbirine çalışmayacağım da. Şimdiden böyle iki üç tane video çekeceğim ben bugün. Bir tanesi heromice olacak, bir tane ya diğerlerini de bilmiyorum işte, bakacağım. Heromici'yi burada mı kessem diyeceğim de yok ya, boş. Hmm, yok başka ne yapabilir? Bootcamp iyidir. Yok, bootcamp kötüdür. Yok ya, oynayalım bir kere. Uuu. Öldüm. Çok iğrenç. Bootcamp. Bir daha doğur beni. Heh. Ee, ya. Aa, bu map bozuk ya. Ee, Riding oynuyor. Hı. Beni ban salak beni banlamıyorsun falan peşoken internet minak. Ee, bakalım arkadaşlardan. Heh, nopkolik açık. Hmm. Ee, bir saniye. Şey, Enes bir kişi seçecek kendine. Ben de bir kişi seçeceğim. Ben seçtim zaten. Çağatay çekecek bizle bir tane video. Enes de bir kişi seçecek bizle video çekecek. Çağatay da ara sıra burada oluyor. Çok nadiren geliyor.
Benim de canım sıkıldı oynuyorum. Videoyu şimdi kessem kısa sürüyor. Kötü olur. Ama oyun nasıl canım sıkılıyor. Ya bundan sonra şey hangi oyun oynasam? Hero Smash mı? Adventure Quest World mu? Ya ben bakarım çekerim. Canım da sıkılmaya başladı. Bir bakalım bunlardan hangisi birinci? Naz İpek tamam. Birinci ben olacağım şey olacak. Tamam. Ya ciddiler ya. Ee, bu eli kazanırsam şaman ben olacağım. İnşallah. Büyük ihtimal. Amin. Ee, oyunda bunu çok sevmiyorum. Birbirlerine hak veriyorlar ama bana verildiğinde çok hoşlanıyorum. Bak şimdi. Al. Laga gel. Öldüm mis gibi. Oh. Arkadaşlar ben durdurayım, başka oyuna geçeyim ya. Canım sıkıldı. Geri döndüm. A Q'ye bir bakayım dedim de. Ya on, o oyunda canım sıkılıyor benim. White Demon yazıyorum. Yeni çar kuracaktım. Olmuyor. Kullanılıyormuş. Bir kişi de gelmiş. Benim çarımı içine etmiş. Neyi var neyi yok hiçbir şey yoktu. Yeniden satın aldım her şeyi. Enes'in face'i de çalınmış. Ama birilerine küfür etmiş falan. Kötü kötü mevzular olmuş. Şu oyunun sesini kapatayım. Çok kötü şeyler oluyor. Burada her şeyimi geri satın almak zorunda kaldım. Ee, devejdere daldık yanlışlıkla. Ama ben bunu alırım. yüzde yüz eminim. Ben otuz bir levelim, o yirmi yedi. Uh. Bir şey çıktı. Hmm, bu.
Kritik bulduk bin iki yüz elli üç. Dedemin doğum günü. Çağatay'la hafta sonları falan çekeceğiz videoları. Büyük ihtimal. Çağatay öğrenci. Daha o bebe küçücük. O yüzden her gün video gelmez. Belki gelir, belli olmaz bizim, bizim işimiz biliyorsunuz. Ee, ne diyor? Sumo, you, te, miu falan feşveken interli Milan. Boş ver, şunu bir kesek ilk, sonra yes yaparım. Hmm. Niye donuyor oyun ya? Daha demin öylesine çektim, hiç donmadı. İnternet üç çekiyor, yok böyle bir şey. Heh, tamam. Onu A K P yapayım. Kim benimle vs atmak istiyor? Aa, boss kesmek için çağırmışlar. Tek koydum lan. Ben olmasam dünya batar ya. Şunun sesini kapayım. Uf, bu adam kaç level ya? otuz level mi? What? Ana bu kaç level? kırk dokuz level. Yok daha neler. Adamın yanına gidelim. Aa, patch up. Yapalım. Bizim bu Denyo nerede? Gel dalak. Ben bunu tek başıma alamam değil mi? Alamam. Sıçsam alamam. Sıçmasam da alamam da. Adamı mı değiştirsem ya? Güzel şeyler de yok da. Kıyafetli miyafetli hiçbir şeyim yok ya. Fakirim ya. Mor bir şey lazım bana, mor. Hiç sevmediğim renk ama mor bir şeyler lazım bana. Chaos Saga Gone Off. Oyun güzel. Ama görüntüleri kötü. Hı. Bu kadın bir şeyler satıyormuş. Oh, çok güzel. Tövbe ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, süremiz doluyor. Bir daha başlatacağım videoyu. Bay bay. Kendinize iyi bakın.